Evet, herkese Motocan'dan merhabalar. Bugün Falcon T-Rex yüz seksen sekiz ile beraberiz arkadaşlar. Motosikletimizi şöyle öncelikle bir etrafında dönerek size göstermek istiyorum. Motosikletimizin çantası orijinal fabrikasyon geliyor. Ee, size şöyle bir hızlıca gösterdikten sonra detaylarıyla, e, anlatmaya başlayacağım. Motosikletimiz yüz kırk dokuz C C, otomatik şanzıman, sıvı soğutmalı arkadaşlar motosikletimiz. Gördüğünüz üzere radyatörü burada. Tek silindirli dört zamanlı Euro beş normlarına uygun, e, çok güzel bir, e, motosikletimiz var elimizde. Depo hacmimiz dokuz nokta üç litre. Birazdan benzin kapağının açılışını vesairesini kontaktan hepsinden size göstereceğim. E, sekiz bin beş yüz devirde on altı nokta kırk beş beygir güç üretiyor. altı bin beş yüz devirde ise, yani daha düşük devirde ise, e, on dört Newton metre tork üretiyor. Motosikletimiz, e, dediğimiz gibi Euro beş normlarına uygun. Ön arka disk ve A B S olarak, e, geliyor motor. Lastiklerimiz Kenda. Ön on dört, arka yine bakalım on dört mü on üç mü? Arka on üç inç lastik ebatları ile geliyor. Ee, ön arka A B S ile arkadaşlar. Yine bildiğimiz A D V tarzı olduğu için biraz dişli bir lastikle geliyor. E, motosikletimizin başka neyini anlatabilirim? yüz otuz üç kilo boş ağırlığı var. İşte on litre benzinini koydunuz, bir litre yağını koydunuz falan filan derken yüz kırk beş kilo tekabül edecektir. Azami yük taşıma kapasitesi ise iki yüz doksan üç kilo. Gayet yeterli diye düşünüyorum. Motosikletimiz komple L E D aydınlatmalı. Şimdi, e, ben de spontane incelediğim için sizlere gözüme çarptıkça, e, anlatmaya çalışıyorum. Motosikletin iki renk seçeneği var. Gri ve siyah olarak, e, iki renk seçeneğiyle geliyor. E, motosiklet çok tarz. Yani bu Honda A D V'den gözümüzün alışık olduğu böyle sert bakışlı, işte dişli lastikli, nispeten daha yüksek, bakın yerden yüksekliği falan. İşte karbon desenleriyle süslenmiş çok güzel bir motor var elimizde diye düşünüyorum. Bu arada bakın Aa, gözüme görmüşken arka çift amortisör geliyor. Havalı süspansiyonumuz var. Ee, egzozumuz gayet derli toplu, yerli yerinde. Ee, korumasında bir e, yine bir karbon fiber kaplama görüyorum. Başka alt kısımda size ne anlatabilirim? Yolcu, yolcu peki gayet zaten sağlam. Bunda artık bakmaya dahi gerek yok. Dediğim gibi şu detaylar falan uzaktan çok hoş duruyor. Ee, gözüme çarpmışken çantayı göstereyim size. Çantamız fabrikasyon geliyor. Şimdi şu telefonumu şöyle koyayım. Seleden bahsedeyim. Selenin ön tarafını görüyorsunuz. Tıraşlanmış. Biraz üçgen geliyor. Ee, yolcu artçı için plastik değil, döküm sağlam bir demir var. Artçı kısmı biraz sert sanki hani, ama yolcu tarafı, evet yok, yolcu tarafı da biraz sert. Yani eğer rahatsız olurum diyen varsa bunu konfor seliyle biraz yumuşatabilir ama bence e, yani öyle taş gibi de değil. Hemen sele altını size göstermek istiyorum. Sele altı bir tam kaskı çok rahat bir şekilde içine alır. Çünkü içinde de tıraşlanmış bir bölge var. Görüyorsunuz, buraya kaskınızı koyarsınız. Buraya da işte cüzdanınızı, bilmem neyinizi, yağmurluğunuzu koyarsınız. Size daha detaylı anlamanız için şöyle göstereyim. Geniş ve derin. Buranın da tıraşlı olması. Motosiklette selemizde şöyle bir amortisör var. Düşmüyor. Bıraktığımızda havada kalıyor. Güzel. Güzel bir detay. Hemen gözüme çarpmışken bu sırt dayamasındaki T-Rex detayını size göstermek istiyorum. Motosikletin rengiyle siyah gri iç içe geçmiş bir bütünlük oluşturması açısından sağlam bir yapısı var. Öyle ucuz top case'ler gibi, leğen gibi bir şey değil yani. Sağlamlığı belli ediyor kendini. Selemizi bir kapatalım. Şimdi kontağı çevirdik. Fuel tuşuna basıyoruz. Tak diye bizi karşılıyor. dokuz nokta üç litre demiştik depo hacmi. Bizi böyle elde kalan bir kapak karşılıyor. Keşke bunu koyabileceğimiz bir yer yapsalarmış.
Şu an ben kaçırdım galiba orayı. Tekrardan sizler için bir selamlama yaptıracağım göstergeye. Kontağı çeviriyoruz. T F T ekran, Bluetooth özelliği var. Şöyle bir. Motorda arkadaşlar start stop var. Yani marş motoru yok. Motosikletimizin göstergesine hemen hızlıca bir bakalım. Ee, daha üç kilometredeymiş motorumuz. Dijital bir devir saatimiz var. Sağ üstte A B S ışığımız yanıyor. Benzin göstergemiz var. Buradan neleri, A B S'yi öyle sanıyorum ki aktif edip kapatma şansımız var diye düşünüyorum. Gidonda sol taraftan ayar yapabileceğimiz buradan trip var, odometre var. Geri diyoruz aşağı. Mile çevirebiliyoruz buradan. Kilometreye mile çevirebiliyoruz. Dış sıcaklık var. Şu an gördüm. Dış sıcaklık on iki derece. Başka şu enter'a basalım. Buradan işte Bluetooth'u tanıtmak için Wi-Fi vesaire şeyleri ayar yapabiliyoruz. Şöyle bir size egzozu dinleteyim. Çok sessiz çalışıyor. Motorda zaten bastığınız zaman start stop'u aktif ettiğiniz zaman burada işareti yanıyor ve belli bir e, sıcaklığa ulaştığı zaman motor e, start stop'u devreye sokuyor. Şimdi size bir hmm, dörtlülerini göstereyim. Dörtlüler yukarıda konumlandırılmış. Sürücülerin aynasına çarpma açısından güzel. Gündüz farları kontak basmadan çalışmıyor anladığım kadarıyla. Şöyle bir aydınlatmaları göstereyim. Güzel led mercek aydınlatmalarımız var. Uzun kısa yapayım. Gözüküyordur umarım.
Arka kısımda gelecek olursak gayet canlı, yerli yerinde güzel bir stoplarımız var. Sinyali göstereyim size. Görüyorsunuz. Aydınlatmalarda hiçbir problem yok. Gayet yerinde. Şimdi ön tarafta e, şu sol tarafı söylemeye gerek yok. Çok güzel. Yazın işimizi çok görecek e, bir saklama gözümüz var. Kapaklı olsa iyi olur muymuş? Olurmuş ama böyle de iş görür. Solda şöyle bakayım nasıl gözüküyor. Alıyor diye düşünüyorum. Bir U S B koymuşlar. Üzerinde de kapak, toz toprak, yağmur çamur girmesin diye. Ee, sağ tarafı şöyle size göstereyim. Motosikletimizi şu anda size anahtarsız çalıştırmayı gösteremiyorum. Elimde bu var. Onu almayı unuttum. Bir kere çeviriyoruz. Seat tuşuna bastığımızda selemiz atıyor kendini. Şöyle bastığımızda standart depo kapağımız atıyor. Bir kere daha çevirdiğimizde motor selamlamayı yapıyor. Tekrar göstereyim. Gayet okunaklı. Güneş ışığı bile vursa bunda ya nerede ne yazıyordu ya okuyamıyorum falan olacağını düşünmüyorum. Az önce kütükte gösterdiğim şeyleri e, ekranın altına da koymuşlar. Aynı zamanda aynı ayarları e, gidon kütüğünün sol tarafındaki tuşlardan da yapabiliyorsunuz. İşte burada kornamız var. Şu an basmayayım, etrafımızda insanlar oturuyor hafta sonu arkadaşlar. Sinyal tuşlarımız var. Dörtlü tuşumuz var. Uzun kısamız var. Burada selektör tuşumuz var. Sağ tarafa geçecek olursak start stop'u aktif edip kapatabildiğimiz bir tuşumuz var. A B S'yi aktif edip iptal etme tuşumuz var. Ateşleme kesicimiz var. Kontak düğmemiz var. Başka bir şey daha ne olsun. Adamlar adım başı bir şey koymuş. Peki üstüne oturursak bu motorun ee, gidon turu nasıl olur onu bir görelim izninizle. Şimdi motorda gördüğünüz gibi bakın bacağımı kaldırıyorum ve ayağımı da uzatabileceğim yer yapmışlar. Güzel. Bacağımı kaldırdığımda gidon benim bacağımı engellemiyor. Ve gidon turu inanılmaz derecede geniş.
Görüyor musunuz? Kuyruklu ayna. Şöyle güzel bir ayar yapılırsa bunda hiçbir problem yaşanmaz. Gözüm hemen siperliğe ilişiyor. Buralardan bunu şu an bir elimle telefon tuttuğum için arkadaşlar bunu e, detaylı yapamıyorum. Böyle çektiğiniz zaman bunu bir tık üste alıp yatırabiliyorsunuz. E, bunun kısa yapılmasının amacı araziye de girildiği zaman e, çok uzun yapılırsa tabii ki ne olur, çenemize e, cam vurabilir diye düşünmüşler. Başka size bir yandan da etrafında dönerek neler anlatabilirim? Gözden kaçırdığım bir şey var mı? Onları anlatmaya çalışıyorum. Aydınlatmaları gösterdim. Lastik çaplarımızı gösterdim. Ee, A B S dedik. Bakın şu detaylar tekrar dediğim gibi. Ne? O karbon kaplamalar vesaireler. İşte sele diyorum. Top G S, T-Rex, Falcon yazıları falan. Ee, yani bir bütünlük oluşturmuşlar. Anlatabildim mi? Çantanın gri siyah detayıyla yine gri siyah detayının birbirine e, aynı yapılması bir e, hoş bütünlük yaratmış diye düşünüyorum. Motosikletimiz Euro beş normlarına uygun. Son bir kez etrafında döneyim arkadaşlar sizler için. Gözden kaçırdığım şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Ee, yan ayaklık. yüzde yüz bunda yan ayak müşürü var artık. Buna bakmaya gerek yok yani. Bu elliliklerde bile olan bir şey. İşte şu Falcon e, detayı falan. Affınıza sığınarak bunda e, sürüşe çıkamıyorum çünkü kaporası alınmış, sahibi olan bir motor. E, bayideki arkadaşım da haklı olarak e, hani anlayışla karşılarsan biz dedi. Tabii ki hak veriyorum. Adamlar sonuçta bu işten para kazanıyor ve riske atmak istemiyor. Tekrardan e, Kartal'da Turla Motor'a çok teşekkür ediyorum. E, konum bilgilerini, iletişim bilgilerini aşağıya videonun açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Bizden buraya e, gelirseniz bizim adımızla burada e, alacağınız motorlarda güzellik yapacaklardır. Kendileriyle konuştuk. Arkadaşlar videoyu kapatmıştık ancak e, Şahin abi yanımıza geldi ve bize çok güzel bir e, haber verdi. E, isterseniz Turla Motor'un yetkilisi, sahibi Şahin abiye sözü bırakalım. Buyur abi.
Şimdi Çağrı kardeşim hoş geldin. Eline ayağına emeklerine sağlık.
Sağ olun.
Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu kadar emeğinin de karşılığı olsun. Senin de abonelerine özel bir şey olsun bu. Arkadaşlar Motocan kanalına abone olan tüm arkadaşlarımıza özel olarak bu modelimizi de elden senetle taksitli şekilde Turla Motor'dan gelip sahip olabilirsiniz.
Çağrı kardeşimizin de tekrar ayağına sağlık, emeklerine sağlık kardeşim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Eyvallah.
Arkadaşlar bizden geldiğinizi söylerseniz e, Şahin abinin dediği gibi elden senetle satış imkanına sahip olacaksınız. Bu imkanı değerlendirin derim. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Turla Motor'a. İyi günler. Ee, başka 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 son bir kez dönüyorum, son bir kez dönüyorum. Marş motorumuz yok dedik. Start stopumuz var dedik. Ben çok beğendim ya. Yani keşke imkan olsaydı. Deneme sürüşüne de çıksaydık ama
İki senenin komplesi var.
yani görseli çok güzel.
Net geldi.
Güncel fiyatını paylaşmıyorum arkadaşlar.
Bir ay önce.
Ben bunu çektiğimde ne olur, yüklediğimde ne olur, siz izlediğinizde fiyatlar ne olur olduğu için genelde ben motosikletlerde e, fiyat paylaşımında bulunmuyorum.
Senin motorun net geldi. Nakit satış fiyatı yirmi altı bin lira.
Motoru yani on üzerinden e, sekiz diyebilirim.
Ben yirmi altı bin lira sattım geldim. Desen zaten abi otuz dört
Başka yani bunun tabii ki bakın A D V görüyor musunuz?
bin beş yüz lira.
A D V detaylarını.
dört bin lira para. O da iki aylık motor kira verir.
Yani açıkçası ben beğendim.
İki aylık motor kira vermezsin de.
Videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
üç bin liradan kira altı bin lira.
Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuza lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Benim anlatmayı unuttuğum şeyler varsa siz de lütfen yorumlarda ee, bak şurada şu vardı, şunu da unuttun diye yazın ki bu videoyu alacak olan arkadaşlarımız da benim unuttuğum, gözden kaçırdığım şeyleri görsünler, okusunlar, kararlarını versinler diyorum ve videoyu kapatıyorum.
Abi şu an sana şunu söyleyeyim. Sadece şu için. Senin bak bedava fiyat. doksan dört
Herkese Motocan'dan iyi günler arkadaşlar.
Mart sonu yüz bin. Mart sonu yüz bin. Senin motor Mart sonu.